Ve alemu ennallâhe azze ve cel. Bilin ki Allah kad ifterada aleykumul cum'a. Allah cumayı farz kıldı. Ferideten mektubeten, kat'i bir farz. Şimdi devamı çok zarif. Fi makami haza. Bu mekanda. Ya ilk ya ne acayip. Fi şehri haza. Bu ay. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicreti yapıyor. Fi ami haza, bu yıl 622. İlâ yevmil kıyame. Kıyamete kadar devam edecek diyor. Cuma kıyamete kadar kesilmeyecek. Ta Mehdi Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam gelme durumunda Mescid-i Aksa'larda kılınacak. Ve men vecede ileyha sebile. Cuma'ya gitme yolu bulan hastadır efendim, yani engellenmiştir. Hani ya. Cuma'ya gidecek olanlara kıyamete kadar cuma farz. Şimdi geldik esas noktaya. Femen terekiha fi hayati. İlk cumada söylüyor Resulullah'ımız ya. Bu cuma namazını hayatımda ev ba'di, ahirete gittikten sonra kim terk ederse, cuhuden biha, inkar ederek, istihfafen biha, basite alarak, ve lehu imamun adilun. Mucizeye bakar mısın? Adaletli bir namaz kıldıracak. En başta Resulullah Efendimiz, sonra Hazreti Ömerler, sonra efendim Selçuklu, Osmanlı, hızlı söyleyelim. Cumalar kılınıyor, Şeyhülislamlar vesaire. Ondan sonra dünyada ahkam-ı din kaldırıldı. Devamını okuyalım o zaman. Adil olanlar var. Ev cairun, yani günahkar, hatasıyla kusuruyla. Ama cuma kılınacak ortam var. Şimdi Türkiye'de var mı yok mu? Avrupa'da var mı yok mu? Yani cumayı nerede kılabiliyorsan, kılacak ortamın ahkamı din var, Osmanlı dönemi gibi. Ahkamı din yok ama namaz kılınacak burada bir imkan var. Bak 3 tane madde de saydı orada. İnkar ederek, gereksiz diyerek, yok Türkiye'de olmaz falan. Ne demek bu ya? Yok şartlar tutmuyormuş. İlk kılındığı yerde hangi şart tutuyor? Devlet yok, sistem yok, hiçbir şey yok ortada. Cumayı kılacak ortam olduğu halde cuma kılmayana ilk hutbe. Fela cema'allahu lehu şemlehu. Allah onun iki yakasını bir araya getirmesin diyor. Ha burada. Peygamber beddua eder mi? Eder etmez, ben bilmem. Ya bir cuma ya, cuma ya. Sen şakaya mı alıyorsun bu işi? Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri her gün camiye gitmen gerekir. Hadi gidemedin. Ya bari haftada bir de mi gidemiyorsun ya? Bir camiye uğramayacaksan, kiliseye de gitmiyorsun. Gavur musun, Müslüman mısın? E kusura bakma yani şimdi bu ifade bu. Cuma ya, cumadan öteye bir şey mi kalıyor? Arkadaşlar cumanın bahanesi yok. Rabbim ülkemize ve İslam alemine şu cuma selametini nasip eylesin. Amin. Bir cuma ya. İki, devam ediyoruz. Ve la bareke lehu fi emrihi. Allah işlerine bereket vermesin. Bakıyorsun milletin evi, arabası, bağı, bahçesi, park edecek yer bulamıyorsun. Yollar kilitli, trafik. Var ki millet bunlara ulaşıyor. Allah bereketini versin. Sahip olduklarınızda Allah huzur nasip eylesin. Bakın burayı da tek tek izah edeceğim. Ve la bareke lehu fi emrihi. Allah bereket vermesin. Ne demek bu? Senin bedenin Kur'an okuyamıyorsun, zikir yapamıyorsun. Allah'ın razı olduğu teraziye koyabileceğin doğru dürüst bir ibadet yok. Çoluk çocuğun böyle. Ecdadımız 10 kişiden 3 tanesi, yani Osmanlı'da 10 kişiden 3'ü hafızdı. Şimdi 30 bin kişiden bir kişi hafız. Bereket bu işte. Mal, mülk, eğer çok para, efendim köşkler bereket olsaydı çok net söyleyeceğim, en bereketli Karun Olmalı. Öyle ya, yani sen bunu para olarak görüyorsan en çok parası olan Karun veya Amerika'daki Trump. İstanbul'da bile binaları var adamın. Yani para, mal, mülk, yatlar, katlar, özel uçaklar değil bu bereket. Onlara sahipsin, ölünce transit cehennem. Bu mu yani? O değil. Bereket şu bedenin Allah sevgisiyle. Çoluk çocuğun Allah'ın emrine uygun. Evlatların ahirete şefaat kaynağın oluyor. Malın seni cennete götürüyor. Zekat veriyorsun, hayır hasenat yapıyorsun. Çalıştırdığın adamın hakkını tıkır tıkır ödüyorsun. Herkes sana dua ediyor. Çalıştırdığın adamı sana beddua ediyorsa, senin paran faizlere, haramlara bulandıysa, zekat nedir bilmiyorsan, cumaya dahi gitmiyorsan, senin neren bereket kalmış ya? Bereket kavramı nedir arkadaşlar? Para değildir. Bereket canımız ahiret terazisinde tonlarca sevabı, malımız tonlarca sevabı, çoluk çocuğumuz ahirette bize teraziye sevap getiriyorsa bereket odur. Onun için dua edelim. Allah canımızı, malımızı, yuvamızı, her halimizi ahiret terazisinde sevap olarak koyacak bereketi nasip eylesin.
Amin.